Voronov Ivan, Ukrayna, AB'de dolandırıcılık suçundan dolayı aranıyor. Ceza davası Ağustos 2023'te AB'de açıldı. Ünite üstü yakıtsız jeneratör adını verdiği sahte bir jeneratörün gösterilerini yapıyor. Yatırımcıları arar, güvenlerini kazanır ve sahte ürünler geliştirmek için yatırımlar alır. Onu hayatta tutmak ve anlamsız ekipman satın almak için para harcanıyor. 2012 yılından bu yana aralarında Almanya, Polonya, Güney Kore, Bulgaristan ve Türkiye vatandaşlarının da bulunduğu en az 8 kişi bu aldatmacanın kurbanı oldu. Bir Alman vatandaşı, 2017 yılında Ivan'ın projesine, bunun bir dolandırıcılık olduğundan şüphelenmeden 70.000 avro yatırım yaptı. Pahalı ekipman, malzeme ve motorlar satın alındı. Atölyedeki tüm ekipmanı çaldı ve motorları çöp sahasına attı. Daha sonra şu anda yaşadığı ve adaletten saklandığı Dnepropetrovsk bölgesindeki Zheltye Vody köyünden Ukrayna'ya kaçtı. Bugün ayrıca Western Union aracılığıyla Ukrayna'ya para gönderebilecek kişileri de arıyor. Geri dönüşü olmayan bir şekilde. Dikkatli olun, dolandırıcılığa karşı dikkatli olun.